Torreira. Maçın daha başı. İki kalede de Lucas Torreira'nın bir sakatlığı var. Yavaş yavaş doğruldu. Ertaç, Lucas Torreira. Şansını denedi ama kaleyi bulamadı Torreira. Merkezi Badou Ndiaye ve Lucy maçın en kritik anlarına sahne olabilir. Oyun temposu ve dinamizm açısından. İşte o anlar. Ali Şansalan düdüğünü çaldı. Pozisyona yakın. Karar Torreira. Torreira yatarak müdahale. Adana Demirspor kullanacak Rodriguez'le. S D geliyordu Akintola için ama Badu'nun omzuna tutunarak sekerek kenara geliyor. Az önceki pozisyon, az önce yaşananlar. Torreira. Galatasaray etkili geldi. yetmişinci dakikada. Son anda bir